Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Helga karakterinin skill'lerine ve awaken'larına bakacağız. Karakterimiz Esotericist üyesi. Esotericist. Esoteria Order mıydı? Aynen, Esoteria Order Faction'ın bir üyesi. Fighter ve Magic hasar uyguluyor. Karakterimizi Multi-Strike, Burst Damage ve Control yazmışlar. Öncelikle karakter 2 blok tutuyor. Normal klasik bir fighter gibi. 18 cost'a sahip. Range'i ise fulllediğiniz takdirde bir tane daha öne şey kare ekleniyor. İşte Zilitu gibi vesaire diyebilirim. Talent'ına bakacaksak talent'ı Specialized Attack Speed. Bu da ne oluyor? Önceki videolarda Sargak'taydı yanlış hatırlamıyorsam. Onda da bahsetmiştim. Karakter ekstra olarak yani atak intervalini karaktere atak speed kastığınız zaman atak intervalini normal karakterlere göre daha fazla düşürebiliyorsunuz. Yani bir saniyenin altına karakterin atak intervalini, yani saldırı yapma süresini bir saniyenin altına düşürebiliyorsunuz. Diyeyim ve Basic'ine gelelim. Basic Magic Attack uyguluyor. Yani Magic hasar uyguluyor. Bir rakibe %60 Magic Damage uyguluyor. Eğer ki target yani rakip Helga tarafından bloklanmıyorsa, yani Helga'nın bloğunda değilse, Helga'nın önünde bir tank varsa onun tarafından bloklanıyorsa ya da işte daha yürüyorsa ekstra olarak %20 damage uyguluyormuş ve iki defa uyguluyormuş bunu. Bu total hasarı, total hasardır sanırım. Skill'i fulllediğiniz zaman total hasarı %60'dan %80'e çekiyor. E, total hasarı uyguluyordur diye düşünüyorum buradaki skill fullleme şeyini. Neyse, pasifine gelelim. During the ultimate, yani ulti süresi boyunca her 8 tane de bir damage dealt to same the target inflicts stun and damage. Ulti süresindeyken Helga every 8 time of damage dealt, her 8 vuruşunda bir rakibe stun etkisi uyguluyor ve %100 damage vuruyor. Skill'i fullediğiniz takdirde %100'den %120'ye çıkıyor. Stun etkisi de rakibi işte herhangi bir şekilde hareket etmemesini sağlıyor. Ultisine zaten birazdan geleceğiz. Pat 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 sürekli attığı için ekstra olarak fazladan stun stackleyebiliyorsunuz rakibin üzerinde. Pasifine bak, bir diğer pasifine bakalım. Eğer ki bir ahead, yani önümüzde Helga'nın bir kare önünde bir müttefik karakter varsa crit damage'i o konuşamadım. <laughs> Şey yapayım, baştan alayım bu skill'i. Eğer ki Helga'nın bir kare bir birim önünde, bir kare birim önünde bir müttefik karakter varsa bu müttefik karakterin Helga crit damage'ini %10 arttırıyor. Eğer ki skill full ise bu arttırmış olduğu crit damage %10'dan %15'e çıkıyor.
Yüzde aynen %15 artıyor. Yani <laughs> bu kadar basit aslında da anlık çeviri yaparken birden <laughs> şey yapabiliyorum. Ultisine gelecek olursak ultisinde gördüğünüz gibi ekstra olarak sağa ve sola iki şer kare ekleniyor. Ultisindeki bir diğer videoya da bakarsanız her iki vuruşunda karakteri neredeyse hiç hareket ettirmeden sürekli olarak stunlıyor. Ultisini açtı. İlkini gönderdi, ikinciyi gönderdi, stunladı. İkinciyi gönderdi, stunladı. Tekrardan ikinciyi gönderdi, stunladı. Yani rakibi ard arda stunlıyor. 600 initial rage'e sahip, 1100 total rage'e sahip, 7 saniye sürüyor. Rapidly Strike yani arka arkaya hasar uyguluyor. En fazla HP'si yani range içerisindeki en fazla HP'si olan karaktere bu hasar uyguluyor. 4 defa vuruyormuş. %20 damage uyguluyormuş. Every X seconds. Yani her attack speed'iniz X is equal to %30 attack interval. Atak intervalinizin %30'u kadar şey yapıyormuş. Yani karakterin atak speedini ne kadar fazla tutarsanız ultisinde attığı yani her saniye attığı şey rapidler yani vuruşlar o kadar daha sıklaşıyor diyeyim. Eğer ki skill'i fulllediğiniz zaman hasar %20'den %25'e çıkıyor. Her göndermiş olduğu şeyin okun diyeyim pıt ok yani o göndermiş olduğu ok şeyin %20'den %25'e çıkıyor. Effect duration'ı yani ulti süresi 7 saniyeden 10 saniye, skill cost'u da 1100'den 1000'e düşürebiliyorsunuz. Awaken'larına bakacak olursak Awaken birinde aynı karaktere vurduğu zaman her consecutive hit dediği ne oluyor acaba? Düşünüyorum. Consecutive dediği arka arkaya vuruş falan olarak şey yapabilirim yani. Yani aynı rakibe sürekli olarak vurduğu zaman Awaken birinde aynı rakibe sürekli olarak vurduğu zaman %1 fazladan şey kazanıyor, damage kazanıyor. Hasarını %1 arttırıyor. Bu efekt %15'e kadar artabiliyor. Eğer ki Helga işte başka bir o rakibi bırakıp başka bir rakibe vurmaya başlarsa bu yüzde tekrardan sıfırlanıyor. Yani resetleniyor. Tekrardan stacklemesi gerekiyor. Guild Boss ya da işte Semrah gibi bosslarda zaten böyle bir şeyiniz yok. Sürekli vurduğu için Awaken 1'e ekstra olarak %15 hasar katkısı sağlıyor diyebiliriz Helga'ya. Awaken 2'sine baktığımız zaman crit damage %15 var. Güzel. Awaken 3'ünde ise when dealing damage there is a %20 şans. Hmm. Awaken 3'ü güzel. Ancak yüzde kaç? %15 yani. %20 olsa daha iyiydi. Ancak Awaken 3'ünde Helga rakibe vurduğu zaman %20 şansla rakibe Magic Resist Reduction yani rakibin Magic hasarlardan, büyü hasarından aldığı hasarı %15'e arttıran, 3 saniyeliğine %15'e arttıran bir debuff uyguluyor rakibe. Awaken 4'ünde Rage Regen var. Güzel bu da aynı şekilde. Helga zaten attack speed. Attack speed'i fazlaca kastığınız zaman hem ultisi yararlanıyor bundan. İşte hem de karakterin şeyi ultisini daha hızlı getiriyor ve arka arkaya hızlı hızlı saldırı yapmanızı sağlıyor. Awaken 4'ünde de Rage Regen'i ekstra olarak fazladan kazanabileceği için her vuruşunda ultisini daha hızlı getiriyorsunuz ve daha fazla vuruyor. Awaken 5'ine bakacak olursak ulti süresindeyken atak intervalini ekstra olarak %20 azaltıyor. Ultisi de zaten 10 saniye sürüyordu, skill'i fulllediğiniz takdirde. Diyeyim. Karakter bence güzel bir karakter. Bu karakter zaten bedava verilmişti. Ancak kaçırdıysanız güzel bir karakter. Ve aldıysanız gerçekten güzel bir karakter. Oyunun başlangıç ve orta aşamalarında diyebilirim. Hem hasar verme konusunda hem Semrah gibi bosslarda size fazlasıyla katkı sağlayacaktır. Çünkü Semrah'ta bildiğiniz gibi işte Death Soul phase'inde stun uygulamamız gerekiyor ki karakterim Semrah boss'unun verdiği hasar azalsın. Helga da bunu ultisiyle çok rahat bir şekilde, yani güzel bir arka arkaya stun etkisi biriktirerek boss'un vermiş olduğu hasarı azaltıp takımımıza destek sağlıyor. Karakteri çektiyseniz ne mutlu size. Ancak dediğim gibi karakter önceden bedava verilmiş bir karakterdi. Ve karakter normal summon'da yoktu. Bu eventle birlikte eklendi. Diyeyim. Bu videoluk bu kadar. Ya başka bahsetmem gereken bir şey düşünüyorum. Bence karakter güçlü. Bir Awaken 5'ini birisi video çekse de baksam diye istiyorum. Yani güzel hasarlar çıkabileceğini düşünüyorum. Çünkü ben de Semrah 1'de kullanıyorum karakteri. Semrah Guild Boss'un birinde kullanıyorum. Karakter bence potansiyeli var ancak karakteri kısıtlayan şey Esotericist, Esoteria şey faction'da olması. Yani bu karakteri Nightmare kompuna falan koyduğunu, Nightmare, eğer ki Nightmare faction'da olsaydı çok daha fazla hasar verebilirdi. Karakter varsa ve elinizde exclusive varsa mutlaka da exclusive artifact'ini takmaya özen gösterin diyeyim. Bu videoluk bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.